Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Ekranda gördüğünüz EYT konusunu çözmek MHP'nin sözüdür demiş. Evet arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin EYT sözleri gelmeye devam ediyor. Bir önceki seçimde de EYT noktasında hatırlarsınız MHP'nin sözü vardı ama neredeyse öbür seçim gelmek üzere. Diğer seçime bir sene kaldı. Bir seneden az süre kaldı. MHP yine EYT olarak açıklama yapmaya başladı arkadaşlar. Tabii biz tarafsız olarak sizlere bunları sunuyoruz. <clears throat> Ama olan biteni de söylemek görevimiz. Yani MHP bir önceki seçimde de EYT sözünü vermişti. Ama şimdi seçim geliyor. Bir sonraki seçim geliyor. MHP yine EYT sözü vermeye başladı. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz MHP AK Parti'nin ortağı konumunda şu an. Ve AK Parti'nin de EYT noktasında çözeceğiz diye bir açıklaması vardı. Bütün şartlar Ağustos sonunu gösteriyor arkadaşlar. Ağustos sonu, Eylül başı gibi bakalım EYT'de ne çıkacak? Umarız köklü bir çözüm olur. Gelin detaylara birlikte bakalım. MHP Konya Milletvekilinden açıklama. Emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözüme kavuşacaktır açıklaması yaptı arkadaşlar. MHP'li vekilde EYT hakkında önemli açıklama geldi. MHP grubu adına konuşan Mustafa Kalaycı, Konya Milletvekili aynı zamanda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız yine TRT Haber'de yaptığı açıklamalarda tüm sosyal meseleleri görev alanı saydıklarını, EYT yani emeklilikte yaşa takılanların dosyasının önlerinde olduğunu, onu da mesafe kat edildiğini zaman kamuoyuyla paylaşacaklarını ifade etmiştir dedi arkadaşlar. İnşallah emeklilikte yaşa takılanlar sorun da çözüme kavuşacaktır diye de bir açıklama yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına sözcüdür arkadaşlar. Sözcüler MHP adına açıklama yapar. Yani bu açıklama MHP'nin açıklamasıdır. Hani milletvekilinin kendi bireysel açıklaması değildir. MHP grubu adına açıklamıştır. Bunları umarız gerçekleşir. Biz EYT adına arkadaşlar gelişmeler oldukça sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Ve web sitemiz memurlarahaber.com web sitesinde de haberleştirmeye devam edeceğiz. Arada web sitemizde ziyaret edin diyorum. Bakın şurada göstereyim. Ekranda da yazıyor. Memurlarahaber.com arkadaşlar. Web sitemizde güncel haberlere de ulaşabilirsiniz. EYT noktasında gelişmeleri kaçırmak için web sitemizi ve YouTube kanalımıza abone olun arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Özellikle Ağustos ve Eylül ayında EYT'de önemli gelişmeler olacak. Takipte kalın arkadaşlar.